İman insanı muhteşem bir hale getirir. Hatta şöyle bir örnek verelim. Biraz daha ötelere gidelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlatmaya başladığı zaman o toplum içerisinde tabi cahiliyet toplumuydu. Kan davaları, birbirini öldürme, efendim kan akıtma çok fazla yaygın, puta tapmalar, içki içmeler, kadını değersiz görme, mirastan pay vermeme, bir mal gibi alıp satmalar, böyle çok cahilce işler yapılıyor idi. Ve bir hususta vardı ki kız çocuklarını bazı insanlar diri diri toprağa gömüyor idi. Ya bunun bize ne faydası olacak masraftan başka diyerek onu kendilerine güya külfet gördüğünden dolayı bir kısım insanlar onları alıp diri diri toprağa gömerlerdi. Şimdi geliyor annesine, diyor ki hadi kızım dayına gideceğiz. Yani o dönemlerde dayına gideceğiz ifadesi çocuğu diri diri toprağa gömmeye gitmek anlamına geliyor idi. Ve çocuk hazırlanıyor, güzelce dayısına gidecek ki süsleniyor, püsleniyor. Annesi güzel elbiseleri giydiriyor ama çocuk nereye gideceğini bilmiyor. Ne zaman ki babasıyla birlikte gittiği zaman babası orada önceden hazırlamış olduğu alana gelince orayı başlıyor zaten kazmaya, iyicene hazırlamış. Sonra orada kazarken tabii terliyor. Kız çocuğu oyun oynayacak zannediyor. Dayısına gidecek zannediyor. Burada babasının az bir şey işi var zannediyor. Babasının alnındaki terleri eteğiyle siliyor. Babacığım çok terledin, çok yoruldun, çık biraz dinlen diye. O merhamet, o çocuğun şefkati, merhameti, o çocuksu duyguları, yani hiç babanın kalbine de, duygularına da, vicdanına zerre kadar böyle bir acıma hissi vermiyor, merhamet vermiyor. Sonra çıktıktan sonra babacığım diyor, sen burayı niye kazdın diyor. Böyle çukura bakarken arkasından babası onu itiyor ve üzerine toprağı atmaya başlıyor. Tabii her toprak atılışında çocuğun üzeri zaten kirleniyor. Ağzına, yüzüne, saçına, başına toprak giriyor. Babacığım üzerim kirlendi, üzerim pislen, top gel, toprak geldi. Efendim şöyle oldu, böyle oldu. Sonra iyicene toprak dolduğu zaman babacığım ağzıma toprak giriyor, gözüme toprak giriyor, nefes alamıyorum. O konuşuyor, çocuk orada feryat ediyor ama babasında zerre kadar böyle bir vicdan yok, bir merhamet yok ve nihayette toprağı iyicene attıktan sonra oradan çekip gidiyor. Çocuğun toprak altındaki inlemeleri yavaş yavaş babası giderken o kaybolmaya başlıyor. Zerre kadar o kendi çocuğunu, öz çocuğunu diri diri toprağa gören, bu vicdandan uzak, merhametten uzak, kalbi katılaşmış o insan ne zaman ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin davetini duyduğu zaman, bir olan Allah'a inandığı zaman, Kur'an'a inandığı zaman, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi örnek aldığı zaman o insan karıncayı incitemeyecek hale geliyor.
Bu anı hatırladığı zaman, o cahiliye döneminde onu hatırladığın zaman da gözlerinden şarıl şarıl yaşlar akmaya başlıyor. Büyük pişmanlıklar duyuyor. İşte bu dönüşümü, bu değişimi hazırlayan İslam'dır. Bu değişim ve dönüşümü hazırlayan imandır. Yani kişilerin kendi elleriyle vicdansızca kız çocuklarını toprağa gömdüğü o insanlar belli bir zaman sonra İslam'la tanıştıktan sonra, iman sahibi olduktan sonra onlar artık kız çocukları yaşasın diye, kız çocukları bu millete hizmet etsin diye, kız çocukları imanı yaşasın diye, kız çocukları anne olsun diye, kız çocukları abla kardeş olsun diye, kız çocukları hala teyze olsun diye onlar yoğun gayret sarf ediyor ve kız çocuklarına bir zarar gelmesin diye adeta canını verecek duruma geliyorlar. İşte bu değişimi sağlayan nedir? İmandır elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hayatımızın her alanında imanı yansıtan, yaşayan ve yaşatan kullarından eylesin.